8. haftanın da şeyleri gelsin.
Evet.
Süper Lig'de 8. hafta kocaman bir göstermiş, hallettik.
Vallahi sosyal medya ekibimiz çalışıyor. Ellerine sağlık.
Bu görsele geçsek ne oluyor? Tamam, sıkıntı yok. Bu görsel daha iyi. Şimdi Süper Lig'de 8. haftanın maçlarını bir tahminleri yapalım tekrardan. Önümde kağıt kalmadı. Bu şey yüzünden. Tövbe estağfurullah.
Neyin yüzünden?
Şey yüzünden dedik, bir şey demedik. Kes.
He, tamam.
Kadir Tünük'le başlıyorum. Kasımpaşa Fenerbahçe.
Kasımpaşa şu an ligde 6. sırada. Az önce baktım bu arada.
<laughs>
<laughs> Evet. Sağ olun. Güzel bilgiydi.
Fenerbahçe alır bu maçı. Öyle düşünüyorum.
Fenerbahçe alır.
Deplasmanda olmasına rağmen.
Antalya Galatasaray.
Sonuçta İstanbul'da maç.
Galatasaray alır dediniz.
Alır dedik. Evet, Galatasaray alır dedik.
Beşiktaş İstanbul.
Beşiktaş alır dedik.
Beşiktaş alır dediniz. Adana Demirspor Trabzonspor.
Güzel bir maç olur bence. Trabzon ve Adana. Berabere biter diyorum bunu maça.
Bu da beraberlik dediniz. Mert Boğatekin. Kasımpaşa Fenerbahçe.
Efendim canım. Fenerbahçe kazanır.
Fenerbahçe kazanır. Antalya Galatasaray Antalya kazanır dediniz.
Antalyaspor kazanır.
Evet, biliyoruz.
Evet, Antalya kazanır. Kesinlikle kazanacağını düşünüyorum.
Beşiktaş kazandı İstanbulspor'u. Adana Demirspor Trabzonspor.
Evet. Adana Demirspor alır. Adana Demirspor alır.
Adana Demirspor alır dediniz. Ben de Fenerbahçe kazanır. Galatasaray kazanır. Beşiktaş kazanır. Adana Demirspor kazanır diyorum. Ben de Mert Boğatekin gibi düşünüyorum aynı şekilde.
Eyvallah kardeşim.
Avrupa maçları da gelsin. Nerede? Tamamdır. Manchester United Galatasaray'a United alır dediniz. Beraberlik dedi Kadir Bey. Beşiktaş Lugano.
Beşiktaş alır.
İkiniz de Beşiktaş dediniz. Ben de Beşiktaş diyorum.
Beşiktaş alır.
Manchester United'da da beraberlik dedim bu arada.
Fenerbahçe alır.
Spartak Trnava Fenerbahçe.
Son maçta Fener alır yani. Çok seviyesinde değil Fener'in.
Skor tahmini alayım bu son maç için.
3-0.
3-0 yazdı. Aynen.
O 3-0 dediniz.
Bu 3-0 diyorsa ben de 3-1 diyorum. Bir gol atsınlar ya.
<laughs> Aynen.
Bana bu diyen Kadir Tüyünüklü'yü kınıyorum. Gerçekten seyircilerin önüne atıyorum seni. Bana bu dediğin için özür dilemen gerekiyor Kadir.
Ben de 4-2 diyorum son maça.
Özenti vallahi ya. Kardeş ne alakası var şimdi? Seyircinin önünde falan oturuyorsun ben.
Ben senden önce söyledim. Ben senden önce söyledim güzel kardeşim. Neyse.
Tamam hadi 3-0 senin olsun.
3-0.
Tamamdır, tamamdır.
Tamam.
Kadir'le anlaştığımıza sevindim.